Herkese merhaba arkadaşlar, Lentigo T V ekranına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yayın açtığım, içerik size içerik sunduğum bilgisayarımı tanıtacağım. Bilgisayarım benim toplama değil, hazır bir sistem. Bildiğiniz üzere up bir sistem. Eksi yanları var, artı yanları var, nötr yanları var. Hiçbir problemi yok yani, öyle diyeyim. Birbirlerini dengeliyorlar. Yani tek eksiği ekran kartı olmaması. Ekran kartını da ilerleyen zamanlarda inşallah alacağım. Ee, bu arada parçalarını tek tek baz alarak size sunacağım. Bilginiz olsun. Sistemimden memnunum. Windows on işletim sistemiyle geliyor. FreeDOS sistemle. Siz isterseniz güncelleyerekten Windows on bire geçebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Windows on bire geçtim. Yani ben bilgisayarımdan memnunum. Bana bir sıkıntı çıkarmıyor. Tabii ekran kartı olsa daha iyi olurdu. Size hemen şöyle göstereyim. Şimdi, e, bilgisayarımızda ilk şey olarak anakart. Anakartın fiyatı bin iki yüz elli altı nokta elli sekiz kuruş. Aa, dur yazmıyor bir saniye. bin iki yüz elli altı nokta elli sekiz kuruş. Ee, M S I B dört yüz elli M A Pro Max anakartı var içinde. Gerçekten güzel bir anakart, tavsiye ederim. Kulaklığım olarak da Rampage Snopy R yetmiş bir mikrofonlu L E D'li kulaklığını kullanıyorum. iki yüz üç lira yirmi sekiz kuruş Trendyol şeyde, hepsi burada da. Artı iki yüz üç nokta yirmi sekiz kuruş. Ee, Power Supply olarak da Sharkoon'un S H P altı yüz elli V iki altı yüz elli volt seksen plus Power Supply'ını kullanıyorum. O da bin yüz iki nokta sıfır dört. Ee, S S D olarak da Kingston A dört yüz iki yüz kırk gigabayt M iki S S D'si var bende. sekiz yüz elli altı nokta seksen iki kuruş bu da. Bunu da yazıyoruz. Ee, ilk ikinci monitörüm olan Philips on sekiz buçuk inç monitörüm var. iki bin, iki bin on dokuz nokta doksan dokuz kuruş. Bunu da yazıyoruz. Benim bir tane daha monitörüm var. L G ana ekranım. Onun fiyatını bilmiyorum. Onun fiyatını bilmediğim için bakamıyorum ama büyük ihtimalle iki iki buçuk civarındaydı. Ama yüzde doksan iki iki buçuk civarındaydı. O yüzden biz bunu iki bin, buna iki bin lira ekleyelim. Ee, klavye olarak da Piranha'nın yirmi üç kırk beş kodlu gaming klavyesini kullanıyorum. yüz doksan dört lira bu da. Ee, kamera olarak da Piranha'nın bin seksen p sözde bin seksen p kamerasını kullanıyorum. Trendyol'da yüz on yedi lira doksan dokuz kuruşmuş. Lan ne oldu? Aa. Lan ne oluyor lan?
Bakmam lazım şuna bir saniye. Heh, tamam. Neydi? yüz on yedi lira doksan dokuz kuruş bu da. yüz on yedi nokta doksan dokuz bu da. Ee, mouse olarak Everest'in S M yedi yüz modelini kullanıyorum. yüz dokuz lira Trendyol'da. yüz dokuz. Yanlış yazdık da neyse. Bunu geç. İşlemci olarak da A M D Ryzen beş dört bin altı yüz elli G Pro kullanıyorum. Gerçekten mükemmel bir işlemci. üç bin altı yüz doksan lira bu da. doksan lira bu da. Aynen. Ee, RAM olarak da X P G Gammix D otuz on altı gigabayt. iki tane RAM var. sekiz sekiz. Onu kullanıyorum. üç bin iki yüz milihertz D D R dört. bin yirmi dokuz lira bu da. Son olarak da PlayStation kolum olan Platon P L yirmi beş doksan altı modelini kullanıyorum. Ee, yüz on liraymış bu da efendim. Bir de şeyimiz vardı. Neydi bunun ismi? Vento. Vento kasamız var. bin kırk yedi lira otuz yedi kuruş bu da. Ben bir şey eksik mi yazdım ya? Demin bin dört yüz on üç liraydı da o yüzden. Bakıyorum bir saniye. Ha, hard diskimiz yok. Samsung'un da şunu kullanıyorum aynen. beş yüz yirmi altı lira elli kuruşluk bir S S şey hard diski var. bin altmış sekiz lira elli yedi kuruş yapıyor. Demin niyeyse bin üç yüz lira çıktı. Ben de anlamadım. Söz konusu olursa bilgisayarımdan gayet memnunum. Ekran kartı tek eksik. Ekran kartını da inşallah ilerleyen zamanlarda alacağız. Bir saniye buradan bir bakarsam. Snoopy, Vento, M S I, Archon, Kingston, Vento.
L G'ye ben iki yazmıştım değil mi ya? iki bin beş yüz daha ekleyeceğiz buna ya. Hatta iki yüz ekleyeceğiz. bin iki yüz altmış sekiz lira oluyor. Tüm sistemimiz. Şey, on dört bin iki yüz altmış sekiz lira oluyor tüm sistem. Sistemin videolarını da şimdi aralara koyacağım. Telefondan veya başka bir şeyden videosunu çekeceğim, koyacağım aralara. Ya dediğim gibi aşağıda linkini bulabilirsiniz. Şöyle hemen bir saniye. Dediğim gibi aşağıda açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.